22 Ekim Salı günü Venom The Last Dance filmini ön gösterimde izlemeden önce Twitter'da birçok yorum okudum. Bu arada hastayım, yani sesimin farklı gelmesinin sebebi bu. Burnum tıkalı, yani sesim o yüzden garip çıkıyor. Ama her şeye rağmen bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani anlatmam gereken bazı şeyler var. Bence bunları bilmeniz gerekiyor filme gidecekseniz eğer. Videoyu izleyin. Videoda kesinlikle spoiler olmayacak. İzleyip izlemeyeceğinizde filmi kendiniz karar verirsiniz videodan sonra. Bayağı devrik bir cümle oldu ama neyse artık devam edelim. Ne diyordum? Ha evet, filmi izlemeden önce Twitter'da birçok yorum okudum. Yabancı medya filmi sabah izlemişlerdi ve genellikle onların yorumları olumluydu arkadaşlar. Güvendiğim birçok kaynak filmi beğendiğini, harika bir final olduğunu, çok duygusal, aksiyon dolu bir film olduğundan falan bahsediyordu. Ve filmde iki tane after credit sahnesinin bulunduğundan, bir tanesinin çılgınca olduğundan, devamını merak ettirdiğinden falan bahsediyorlardı. Ben de acayip gaza geldim. Galiba karşımızda bu sefer güzel bir film var. Güzel bir şey izleyeceğiz falan filan diye kendi beklentimi aşırı yükselttim. Özellikle okuduğum bir yorum beni acayip gaza getirdi, acayip heyecanlandırdı filme dair. Çok ufak okumak istiyorum sizlere. Bu abimiz diyor ki film sadece eğlenceli değil, şu ana kadarki en iyi Venom filmi. En komik, en duygusal, en iyi hikaye ve sevdiğimiz saçmalıkları alıp onları toparlıyor, güçlü kılıyor falan tarzında şeyler söylemiş. Ve cümlesinin sonunu şöyle bitirmiş. Bu üçlemenin finali daha iyi yapılamazdı falan tarzında şeyler yazmış. Ben bunu gördükten sonra acayip gaza geldim, dedim galiba harika bir film izleyeceğiz falan filan. Şu an karşınıza filmi izlemiş biri olarak çıkıyorum arkadaşlar. Bu adam baya baya yalan söylemiş. Ya da benim filmde göremediğim bir şeyler var, yani ben anlayamadım. Gerçi genel olarak insanlar filmi beğenmediler. Arada beğenenler var. Beğenenler beni gerçekten çok şaşırtıyor, anlamıyorum. Tabii ki de herkesin kendi fikri. İnsanlar beğenebilirler, beğendiler diye kızamam da ama dediğim gibi ben bu filmi maalesef sevemedim, kötü buldum ve beğenmedim yani. Sizlere şöyle bir sıralama yapabilirim. Evet, yani Madame Web'den tabii ki de kötü değil. Ve evet, Venom 2'den de kötü değil arkadaşlar. Yine Venom 2 kadar kötü bir film yok karşımızda ama Venom 1'den daha kötü bir film var karşımızda. Yani öyle serinin en iyisi falan değil bence. Venom 1'i izlerken bundan daha çok keyif almıştım, daha iyi hissetmiştim. O yüzden bu final filmini ben Venom 1'in altına, Venom 2'nin de üstüne koyuyorum. Anlayacağınız Sony yine yapmış yapacağını. Maalesef karşımızda öyle iyi, harika bir iş yok. Sizlere spoiler vermek istemiyorum ama kesinlikle beklentilerinizi düşürmenizi öneririm. Çünkü inanın bana beklediğiniz hiçbir şey bulamayacaksınız filmde, bak ben size söylüyorum. Yok sızdırılan senaryoymuş, oymuş, buymuş, hepsini kafanızda ölçün, biçin, tartın, ona göre gidin. Beklentinizi aşırı düşürün, belki o zaman izlerken keyif alırsınız en azından. Bu sonuncu film olduğundan dolayı birazcık böyle duygusal bir şey yapmaya çalışmışlar. Zaten fragmanda falan da bazı yerlerde duygusal anlar görünmekteydi ama yani abi Sony hiçbir şekilde hiçbir şeyi becerememiş. Bırakın filmde duygulanacak olmayı, ben duygulanmamı istedikleri yerde gülmeye başladım. Film ne zaman ciddileşiyorsa ben o zaman gülmeye başladım diyebilirim. Maalesef ben bu filmden hiç memnun kalmadım. Beklentimin aşırı altındaydı. Ve yine maalesef film içerisinde Sony saçmalıkları bulunmaktaydı.
Venom yine aynı şekilde şaklabanlık yapmaya devam ediyor. Sanki izlediğimiz şey Venom değil de böyle bir oyuncak ayıymış falan gibi hissediyorum. O kadar gülünç, o kadar saçma hareketler yapıyor ki. Hatta bence bu spoiler olmaz. Filmin ismine ithafen Venom film içerisinde dans ediyor arkadaşlar. Ama bu danslar öyle böyle danslar değil. Yani Fortnite'tan çıkma bir karakter gibi kıçını sallıyor falan, hani o şekilde dans ediyor. Vallahi sizin fikrinizi bilmiyorum ama ben Venom'u bu şekilde görmeyi hiç sevmiyorum arkadaş. Venom The Last Dance dedik, son dans dedik ama bahsettiğimiz dans bu değildi tabii ki. Final filmi diye daha iyi bir şey, daha duygusal bir şey beklemiştim ancak hiçbir duygu bana maalesef geçmedi, geçiremediler. Bir de böyle Spider-Man Knull meselesi falan var, onlara hiç girmeyeceğim maalesef spoiler olur diye ama o konuda beklentinizi düşürün arkadaşlar, yani başka da bir şey söyleyemeyeceğim. Knull konusunda da Örümcek Adam konusunda da beklentinizi düşürün. Venom The Last Dance kendi halinde bir Venom filmi olmuş. Filmde gereksiz olan o kadar çok sahne var ki bu arada. Gereksiz yeni karakterler tanıtılıyor, gereksiz bazı karakterler gösteriliyor, onları uzun uzun izliyoruz. Onların hikayesinin hem başlangıcında hem de sonlanışına tanık oluyoruz. Abi sen artık gelmişsin son filme, hani final filmi diyorsun. Bari final filmine yakışır şekilde yeni karakterleri falan tanıtmak yerine Tom Hardy'nin karakteri Eddie Brock'u ve Venom'u işle. Zaten filmin süresi çok uzun değil. 1 saat 40 dakika falan veya 1 saat 35 dakika, hani bilmiyorum, kısa bir film var karşımızda. Bu kısa süre içerisinde zaten Venom ve Eddie Brock'u da öyle acayip görmüyoruz. Onlar yerine saçma sapan karakterlerin orijin hikayesini izliyoruz. Garip de abi ya, ben bu filmi maalesef hiç sevemedim. Hatta o kadar sevmedim ki insanlar benim bu kadar sevmememe çok şaşırdılar. Sevmeyen birçok insan vardı ama galiba benim kadar sevmeyen var mıydı yani bilmiyorum. Bazıları beni yadırgadı, yapma Ferhat o kadar da değil falan dedi. Belki de sorun bendedir arkadaşlar, bilemiyorum ama ben bu filmden hiç memnun kalmadım. Hani umarım sizler izlerseniz şayet memnun kalırsınız. Ama ben zannetmiyorum ya. Ya bilmiyorum hani hangi bir insan bundan memnun kalabilir ki abi, ben zannetmiyorum memnun kalacağınızı. Film içerisinde iki tane after credit sahnesi bulunuyor. Bir tanesi gerçekten çok boş, hatta en sondaki arkadaşlar, en sonunu sakın beklemeyin yani. Bence beklemeyin, çok kötü bir sahne bulunuyor. Çok gereksiz yani, acayip gereksiz. Bir diğer sahne biraz daha beklenilesi, izlenilesi. Zaten film içerisinde bildiğimiz, gördüğümüz şeyi tekrar gösteriyorlar arkadaşlar. Yani After Credits'te o var, öyle söyleyeyim ben size. Bekleyin, ilk After Credits'i izleyin. Bence izlediğinizde bir tık değebilir. Ama diğerini sakın ama sakın beklemeyin. Yanımda filme gitmeden önce yani Cem abi vardı, onunla beraber 10 dakika bekledik. Bir de adam kalkıp gidecekti normalde. Abi dedim dur bir tane daha sahne var dedim. Adam benim için 10 dakika bekledi yani ben söyledim diye. Ve karşımda çıkan sahne yüzünden ben adamı beklettiğim için utandım yani. Dedim abi keşke gitseydin, keşke söylemeseydin falan dedim. Şunu söylesem bir tık abartmış olur muyum? Olmam ya galiba. Benim düşüncem bu yönde. Söylüyorum. Arkadaşlar Venom The Last Dance filmini izlemeseniz bence hiçbir şey kaybetmezsiniz. Onun yerine ben size bir dakikada filmde olan şeyleri özet geçsem, inanın bana filmi izlemiş bitirmiş kadar olursunuz yani. O kadar boş, o kadar hiçbir şey olmayan bir film var karşımızda. Bilmiyorum abi ya. Yine karşımızda harcanmış büyük bir potansiyel var. Çok çok daha iyi olabilirmiş. Çok çok daha güzel şeyler yapabilirlermiş ama yapamamışlar, becerememişler yine. Bu da sondu bu arada. Bundan sonra hiçbir Sony film için beklenti oluşturmayacağım kendi kafamda. Hiçbiri için heyecanlanmayacağım. Ve ben bu adamlardan The Amazing Spider-Man 3'te istemiyorum artık. Çünkü eğer o film gelirse muhtemelen onu da berbat edecekler. En azından Aklımızda güzel şeylerle beraber kalsın Amazing Spider-Man serisi. Sony mümkünse Spider-Man'den ve kötü adamlarından uzak dursun, bu işi Marvel'a bıraksın. Neyse dostlar, zar zor konuşuyorum zaten, hastayım, halim de yok. Eğer buna rağmen beni dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşçakalın.